Dur ben W A S D'den mi oynayacağım?
Dur.
Ha tamam. A V D.
Never mix. O ateşli suyu asla karıştırma diyor.
News Fire Water.
Tamam.
Tamam ben bunun üstünden atlayacağım o zaman.
Ha.
Tamam sen suya değme.
Tamam.
Siyah şey almadın.
Alacak mıydım onu?
Al al.
Senle değmeyeceğiz mi birbirimize?
Yok. Şu yeşil şeye de değme.
Yeşil zehir mi? Ne o? Zaman var zaman. Bu ne?
Zaman var. Ha!
Bu ne?
İkimiz aynı, birimiz basacağız, birimiz koşacağız.
Sen alacaksın bunu. Ha.
Ben mavi şey var, sen koşacaksın. Tamam git sen.
Gel abi.
Sal. Sal.
Ne? Ha. Kanka ne yapıyoruz biz? Bir dakika, erkek olan sen misin? Yok, kadın sensin.
Yok kadın benim. Go abi.
E tamam, ağır uncle yap. Biz bu oyunu
Go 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 go. Alttan sen. Suya basma.
basmam ya.
Sen bas ona abi.
Sektöre hoş geldin.
Müziği mi kısalım?
Aynen. Çok geliyor.
Kısamam buradan müziği. Şuradan kıs. Sağ tıkla. Hayır abi, ses düzeyi karıştırıcısı. Sağ çek, çek sen. Romu kıs. Heh, tamam.
Tamam.
Tamam bas sen şuraya.
Abi Didos deyince Unlost ya. E sen ben geçemeyeceğim oradan.
Gel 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 gel.
Geleyim mi?
Gel şimdi ha.
Vay, birbirimize yardım mı ediyoruz hep böyle?
Tabii. Oha oha oha. O denge kaybediyor kanka.
Abi ne yaptın sen buna? Evrim?
Dönüyor dur. Dur dönüyor dur. Dur. Gel gel.
Denge basma basma, dengelenir o. Sen git git, sen kaç.
Gel. Gel sen.
Sen kaç dur, sağa kaç, sağa kaç, sağa kaç.
Aa! Gel. Gel işte atla.
Arkadaşlar sakin ol.
Aha.
Ne olacak şimdi?
Bok oldum senin yüzüne. Abicim atlasana atla dediğimde ben ayarlıyorum orada. Hadi.
Atlasın atla şimdi.
Durdum ben, koş sen. Diğer tarafta git dur.
Gel seri gel. Seri gel. Bekle abi.
Aynı anda atlayacağız.
Sektöre hoş geldin.
Atla hemen.
<laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz ya?
Koş koş.
Evrim.
Diğer tarafta bekle de.
Gel. Allah kahretsin ya. Abi F on bir basayım da tam konforlu izlesin izleyici. F on bir oğlum çalışmıyor mu bunda? Flash oyunda.
Ne bileyim ben.
Abi müzik değişti.
Değişti mi? Ben duymuyorum abi müzik.
Hadi bakalım. Abi izleyiciler ne güzel bir çözüm buldu böyle yalnız var ya.
Abi sağdan bir
Ateş ve su diye.
Cantu oyunun dışında sağ tarafa boşluğa bir yere tıkla, öyle F on bir yap.
Of.
Çalışmıyor F on bir abi. Tamam hep biz bitiririz abi bunu.
Evet.
Neredesin?
Oha, ben yukarıda bir yerdeyim abi.
Abi speedrun yapın abi, yardım.
Ben şimdi şu tuşa basınca ne olacak?
Kanka bir dakika şimdi.
Ha, senin gate'i indirdim. Sen bas oradan.
Al a- açtım vaziyeti oradan.
Tamam dur. Ne istiyorsun benden şu an? Buradan kalkayım ben. Sen oradan geçebil değil mi?
Tamam.
Tamam.
Bu ne? Beyaz bir şey var ama deyince ölmeyiz değil mi?
Of. Ha?
Gel gel. <laughs> Ah!
Bas. F on basacağım diyor. Olmuyor oğlum işte.
Gel gel. Hızlı.
Tamam ben şimdi gidip o kapıyı açacağım. Sen diğer tarafına geç. Allah. Dur açıyorum.
Aç aç aç.
Açamadım.
Gel abi. <laughs> Oğlum çok komik lan.
Gel abi.
Bir dakika. Ha, geberiyordum.
İkimizin aynı anda durması lazım götümüzün üstünde.
Tamam. <laughs> Evet. Nereye gidiyoruz?
En... Şuna gidelim, en kısa yola şu an.
Aa, büyük elmaslı zor bölümler var. Bir dakika. Ben buradayım abi.
Ben şuna bastığımda ne oluyor? Ha.
Ben bunu alayım abi.
Sen onu alıp şuradan şunu ittireceksin. Ha, ittir onu. Tamam. Ben buna basınca ne oluyor?
Bu mavi senin galiba Evrim.
Ha, sen şuradan gidip anahtarı alacaksın.
Ama ben buna değmemem lazım.
Hmm.
Sen gidecektin oğlum oradan.
Evet.
Niye yanlış yönlendiriyorsun beni?
Abi ne bileyim, oradan atlayabilirsin diye düşündüm ben ama atlanmıyormuş.
Aç.
Tamam ben ben kaldım ama.
Nasıl kaldın?
Bayağı kaldım abi.
Nasıl kaldın abi?
Dur şuna basıp.
Gel abi aşağıya. Buradan geçeceksin.
Aa.
Gel gel gel.
Tam oraya kim basacak?
Kırmızı niye orası?
Yukarıya kim basacak? Birisinin şuraya gidip basması gerekiyor abi.
Bir dakika ben basarım.
Nasıl basacak? Bok basar.
Ben burayı yakamıyor muyum? Bir dakika dur.
Yaktı.
Tamam, profesyonel.
Sen abi aşağı
Tam profesyonel gaming.
İlk bağışımı heyecanlıyım, önemli olan sesini duymak, muhabbet etmek, bu tarz kafadaki insanları kendi çapında yaptığı işleri eyvallah. Şimdi.
Hadi ciddi gaming. Yeniyoruz bu sefer.
<laughs> Biz C S G O falan oynuyorduk normalde.
Kanka oraya senin atlaman lazım sanırım ya.
Nereye? Oraya mı?
Ha.
Kardeşim.
Hiç mi atlanmıyor? Belki yanlış basmışındır.
Bak kapandı burası, aç.
Tamam açtım ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Lag var oyunda, lag var. Oğlum bizim bölümleri çok hızlı geçmemiz lazım ama. Bak bunun turnuvası var. Burak oyunda dünya şampiyonu turnuvada. Bizim direkt geçmemiz lazım.
Bu akşam sesler var.
Aç abi. Evrim niye açmadın? Ha ha. Taş taş mı koyacağım?
Otur dinle.
Taşı ittir abi.
Ne kardeşim? Ben direkt geçebiliyor muyum kırmızıdan? Aa! Aa! Ne oluyor? Evrim!
Ben tekrar oraya çıkamam ki kanka, dur.
Evrim! Evrim!
Dur.
Çabuk yardım et.
Abi tamam. Oradan senin atlaman gerekiyor sanırım kanka. Yani.
Sik, atlayamadığın yerlere beni niye sokuyorsun abi?
Abi ben çünkü buradan atlayınca geri dönemiyorum.
Acı çekecek ölmüş, acı çekecek.
Taşı diğer tarafa ittir kanka. Hayır abi şuraya ittirecektin taşı.
Kardeşim. <laughs> Burada. Kardeş.
Hayır oğlum taşı şuraya ittirip suyun üzerinde öyle atlayacaktın.
Dur dur bekle.
Taşı sokacaksın oraya, taşı. Taşı oraya ittir.
<laughs> Evrim hadi abi geçmemiz lazım bak.
<laughs> Tamam taşı oraya ittireceksin işte ya.
Evrim. Evrim.
Bunun videosu çekiliyor oğlum bak, yapma.
Unlost yukarı çıkmak. Unlost yukarı çıkmak zorunda değil. Taşı koy şeyin üstüne.
Tamam bak şu taşı alacaksın ya, şuraya ittir.
Ha.
Tamam mı, aşağı attıktan sonra.
Oğlum tamam.
Hmm, öyle olur işte. Diğer tarafını atlatıyor. Aa.
Evrim. Evrim.
Aa.
Duyuyor musun Evrim? Unlost yukarı çıkmak zorunda değil diyor.
Evrim.
Gel sen abi.
Senin yanında kutuyu at abi oraya.
Dur dur Evrim bekle. Açabiliyorsun değil mi sen orayı kardeşim?
Açabiliyorum abi işte.
Bekle. Ben buradan zıplayamam ki oğlum, kafam çarpar.
Kafan çarpacak ki. Kafan çarpacak.
Evrim ne yapacağım?
<laughs> Ha! Daha geri nasıl atlayacaksın?
Amına koyayım, mavi açıyormuş bunu.
Nasıl mavi açıyormuş?
Abi sen asansörü indiriyorsun ya.
Mavi olan aç. Ha tamam.
Helal be. Hay YouTube. Geçtik.
<laughs>
Aa. Aa, dur ben taşı alıp buraya ittireyim.
Ha tamam şimdi oldu.
Evet.
İttiremiyorum kanka.
Oğlum kırık pompalı var orada onlar. Ben yardım edeyim dur. Hık hık. <laughs>
Yeni bir çözüm bu zaten.
Abi. Ee, şu el, büyük elmasa gidiyorum boss'a.
Git git. Ha.
Bir dakika Evrim. Blaze'ler başladı burada kardeşim.
Orada ufak su. Tamam, ben şimdi sana bir tane
Abi ya.
Abi yepyeni bambaşka bir çözüm buldular be.
kapı açacağım. Neyi açtım?
Yemin ederim.
Çok boktan bir şey açtım.
Ha? Nereye açtın Evrim? Bir bakalım dur. Ben de mavi açtım.
Şurayı açtım, şurayı açtım.
Tamam dur. İkimiz de bir şeyler açıyoruz genelde. Bu ne? Ha tamam. Tamam ben geçtim abi.
Tamam, geliyorum ben de. Ne oldu lan? Yeşile mi değdin? <laughs> Hadi hızlı.
Nasıl gülüyor bak.
Abi çok zevkli aslında ya baktığın zaman.
Evet.
Abi tam şizofren oyunu ya.
Bas kanka hemen.
Çocuğu bağırıyor bir de ölürken.
Bağırıyor mu? Ben ses duymuyorum oğlum.
Müziği falan var oğlum oyun. <laughs> Oğlum. Dur.
Ha!
Aman ölme, aman ölme. Profesyonel gaming.
Şey yap, bir de flash at abi.
Tamam, şuradan atlamam lazım. Seninki bayağı hardmış yalnız orası ha.
Hadi abi. Bir dakika orada öldüm ben Evrim.
Tamam. Go.
Gel abi gel. Evrim?
Ne?
Evrim. Ha.
Ha, diğer tarafa basacaksın.
Gel abi. Gel kardeşim.
<laughs> Fire in the hole.
Discord'da sabah odana giremiyorsan kardeşim Discord'da login olacaksın. Çok güzelmiş donate işi, bayıldım buradan. Yanımdaki kardeşim Yusuf'a selam demiş. Hadi bakalım. Eyvah boss bölümü, boss bölümü.
Evet, boss.
Ah! Sen buradan geçemezsin ki.
Tamam.
Za. Beklersen ha. Ben sana taşı getireceğim kardeşim şimdi burada.
Ben ne yapacağım o taşla?
Kafalarının sıkıştığını gördün mü direkt?
Ha, çözdüm. Ben taşın üstüne bineceğim, sen sen ben taşın üstüne bineceğim, sen içeceksin, tamam.
Yani bir zahmet. Kaldır şunu, kaldır kaldır. Bin kardeşim. Ah please. Peki bu taşı oraya çıkartalım mı Evrim? Lazım olacak mı bize?
E tamam, buna kim basacak şimdi?
Ben basarım. Ben geçebilirim buradan abi. Gel. Kim akıl etti abi bu oyunu ya?
E tamam, şimdi sen nasıl çıkacaksın?
Ben ben nasıl çıkacağım?
Chat ya chat.
Bunny yaparak çıkacağım kanka. Dur.
Taşı üzerine bıraksan o tuşun.
Ben çıkarım ya bak.
Tuşu taşın üzerine bırakman lazım.
Bunu bunun üzerine. Ha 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 tamam doğru.
Hayır hayır, tuşu taşın üzerine. Taşı tuşun.
Bir dakika Evrim.
Yedi geleyim mi yardıma?
İttir ittir abi şunu. İttir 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 ittir. İttir. Eğil altına. İttir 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 geliyor abi.
Kanka eğ eğilmiyorum ki. Geliyor geliyor geliyor.
İttir ittir ittir.
Hadi lan.
Biraz daha biraz daha biraz daha. İttir abi. İttir.
Kanka gitme.
Nasıl yapsak? Sen oradan asansöre git Evrim. Ben aşağı atacağım bunu.
Nasıl gideceğim abicim asansöre ben?
Kardeşim şuraya git, sağa git, sağa.
Lan nasıl geçeceğim buradan ben? Ölürüm ya orada.
Abi Evrim orada dur.
Dur bekle bekle, çalıştıracağım ben şimdi.
Dur tamam. İttir yukarı doğru, ben aşağı atacağım bunu. Kanka tam tam köşe.
Yer kalmadı ki artık. Ha ha ha.
Ha.
Süper.
Tamam. Al sen bunu.
Tamam ben hallederim gerisini şimdi. Sen ama çıkabilecek misin oradan?
Çıkarım ben şimdi burada durduğum için.
Tamam. Abi run boost falan yapsak aslında çok çılgın olur. Birbirimizin üzerine basabiliyoruz mu?
İtiyor mu?
Tabii.
Tamam. Havalanacağım ben inşallah. Heh, gel koş. Yukarıya nasıl geçeceğiz kanka?
Nereye?
Yukarıya.
Si- bekle bekle. Bir şey söyleyeceğim Evrim.
Hadi sen buradan koştun buraya kadar.
Ha yeşil nasıl geçeceğim ben abi?
İkimiz aynı anda girebiliyor muyuz yeşile?
Dur profesyonel gaming yapacağım ben şimdi abi, bekle.
Aa dur dur çözdüm dur.
Su zararlı değil değil mi?
Diren Güldür o.
Yok zararlı. Nereye gidiyor oğlum o?
Aa onu şunun altına çektik.
Asikome nasıl atacağız onu oraya Evrim? Gelir değil mi kendi kendine? Kanka bir dakika, o topu oraya nasıl atarız Evrim?
Tamam ben ben şurada duracağım.
Sen orada nasıl duruyorsun onu anlat bana. Oraya kadar.
İkimiz de üstten gidiyoruz oğlum, ben buradan geçebiliyorum zaten. Ben burada duruyorum, sen taşı itiyorsun.
Ha tamam tamam tamam. Gel.
İçeriye düşürüyorum taşı.
Geç abi, koş koş bekle.
Nasıl koşacağım?
Şey yapsam.
Tamam burayı bu sefer çok hızlı geçmemiz lazım.
Videosu videosu yok. Bam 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 yedi K suda ateş ve suda yedi K izleyen adamı kim engelleyebilir? <laughs>
<laughs> Hadi abi. Ha onu aşağı it.
Aa, çok zevkli oğlum ama. Dur şimdi.
Ha.
Şey, cibil yap.
Onu öyle durunca it daha sağa doğru gitmesi lazım.
Ben ona ayar çekeceğim. Dur profesyonel gaming yapacağım abi. Açılmasan. Ha pık pık pık
Diğer tarafa doğru tıklarsan o tarafa doğru gidiyor.
pık pık pık.
Ha.
Anan.
Bir şöyle zıplatayım mı onu?
Zıplat zıplat. Ha ha zıplat hoplat. Hoplat abi. Hoplat abi. Dur.
Baştan mı başlasak kanka?
Evet.
Neyle başlayalım?
Restart nereden oluyor?
Şuna tıklasana bir.
Tamam. Çok düz profesyonel gaming yapıyoruz abi.
Tamam hadi. Onu az az.
İtalya'da Erasmus yapıyorum. Dün sen lahmacun güzel güzel yerken çıldırdım. Bugün öğrenip kendime lahmacun yaptım. Bu da ilk bağışım.
Söylesek mi lahmacunda?
Ne?
Lahmacun söylesek mi?
Valla çok açım biliyorsun Evrim.
Ben sekiz.
Kanka kapatsana şunu, devriliyor devriliyor.
Tamam it abi.
Gel kardeşim sen bin şuna.
Dur önce ben onun üzerinde bir geçeceğim.
Hadi Unlost taşıma yolları. Hız.
Abi yavaş yavaş ya.
Evet abi, yavaş yavaş.
Hızlı.
Yavaş yavaş hızlı. Okey.
Tamam, bu kes yüzde yüz geçiyoruz burada bölümü, easy.
Sıçtı bölüm. Hemen kanka. <laughs> Last game.
Aa, T R T last game atıyoruz beyler.
Bu ama boss bölümü.
Evet boss bölüm bu zor. Kapatır mısın?
Hadi it kankacığım.
Evrim yavaş zıpla falan, reflekslerini çalıştır, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kardeşim ittiriyorum bak, düşme.
Hadi it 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 it.
İttiriyorum bak.
İt it it. Tamam.
Tamam.
Tamam şimdi aynen geriye onu.
Isınma, antrenman, last game beyler. Bizim üç tane jibilimiz var biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Tamam dön kanka. Ben şimdi iteceğim. Sen sen de gel. İkimizin de gelmesi gerekiyor.
Evrim senin orada durman lazım. Benim o topu sana atıp oraya sokmamız lazım.
O topa değmeden ben aşağı atlayacağım şimdi.
Sanırım şu kapıyı açacak. Yeşil elmasın kilidini açacak o.
Evet. Dur bakalım. Şimdi sen üstten üstten üstten. Sokayım ya. Bas.
Abi söylesene.
Ya üstten dedim.
Geç söyledin. Hadi hızlı. Cantucuğum seviliyorsun. İlk öğretim arada kaynadı. Buradan Ata Ertuğrul kardeşime selamlar diyor. Evrim hazır mısın?
İttir kanka. İttir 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 ittir. Tamam atladım ben.
Hadi. Abi çok kolay lan. İndirmen de gerekiyor. Ateş ve su yazıyorsun. Çıkıyor. Endgame yaparız ha biz bunda, ben sana söyleyeyim.
Heh. Belli ki yapacağız zaten. Ama lahmacun ben çok açım.
Şeye söyle.
Direncan. Direnjoan.
Direncan.
Direnjoan.
<laughs> Adresi rica edeceğim.
Söyleyeyim mi dün söylediğimiz yerden? A Direncan'ın söylediği yerden.
Söylerim be. Söylerim abi. Hadi profesyonel gaming.
Sen yukarıdan, sen yukarıdan.
Ha tamam. Abi sen in. Değme ona, değme sakın. Hazır mısın abi kafa atmaya? Yaklaş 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 hadi.
Sal kanka.
Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Vur kafa at.
Aa!
<laughs> Yeşil düşürdüm.
Aşağı itiyordu lan beni. Tamam ne açıldı? Yeşil şey açıldı.
Tamam aldık abi, bitti. Boss bölümüne geçtik herif. Yaşa be. Cantu Bey iki tane Town of Salem odası yetmiyor. Bize bir oda daha lazım. Vay maşallah. A rankla geçtik. Kardeşim şimdi şş, şuraya yaklaştığımızda iki tane şey açıyoruz.
Ben böyle geliyorum ama.
Valla. Mavilik ne bu abi? Oo. Burasını açtı. Bekle ben elmaslarımı toplayayım.
Elmas kılıç.
<laughs> Ya birader.
Bu akşam sesler kapı.
Sektöre hoş geldin. Bir dakika abi.
Dur sen ucuna geç, ben seni fırlatayım.
Azra Baysal. Buradan fırlatabilecek misin? Hadi.
Fırlatırım. Geç öbür ucuna.
Doktor
Öbür ucuna geç sen.
Merhaba birader. Adım Ateş, mekanın sahibiyim.
Heh. Zıpla az.
Bayağı zıplattın kardeşim şu.
Kanka hafif.
Hadi abi şunu ittireceğiz.
Dur tamam. Ben o kapıyı açıyorum.
Aç aç. Bir dakika giriş kapanmasın Evrim.
Atla üstüne bakayım ne oluyor. Dur. Heh. Ama onu itmemiz lazım.
Bugünleri de mi görecektik diyor.
Dur ben de oraya gelsem bir şey çözülür mü acaba? Yo, ne çözülsün, niye çözülsün?
Kardeşim oyunu şuradan çözülüyor.
Nasıl çıkacaksın oradan abi?
Dur dur profesyonel gaming yapacağım ben.
Abi bozdu.
Evrim.
Bozdu oyunu bozdu.
Abi bu...
Ölmeye yer de göremiyorum oyunda da o yüzden.
Bak şimdi.
Haydi.
Retry.
Haydi bozulduk.
<laughs> Dur.
Kanka bir sıkıntı bir şey var ama ya.
Kardeşim sen buraya geri gelmen lazım. Niye indin sen?
Ben indim çıkamıyorum da.
Niye indin?
Baktım aşağıdan.
Abi niye indin? Gel geri.
<laughs> Ya Evrim açılma.
Gelemem ki.
Abi inme inme aç.